Denilen başka tarikatların nihayetinin bu tarikatta bidayetinde elde edilen bir yolun mensubuyuz. İndiracün nihaye fil bidaye. Hangisini sayalım ki? Öyleyse parayla alınabilecek bir nimet değil bu. Eğer İslamiyet, eğer böyle bir tarikata mensubiyet ve bunun alameti olan sarığın, şalvarın, cübben, gece teheccüde kalkmak parayla alınabilecek bir şey olsaydı, nice zengin ihvanımız var, çocuğunu bu yola alamıyor. Vallahi yüreği o kadar yanıyor ki, benim oğlum sabah namazına buraya gelsin diye, 5 vakit namaz cemaatini kılsın diye, medresede okuyup hoca olsun diye malını ayaklar altına serecek, dünyadan vazgeçecek insanlar var ama bu nimet parayla alınamıyor. Onun için bir zengin Hazreti Ebubekir Sıddık radıyallahu anh gibi, Hazreti Osman radıyallahu anh ne kadar zengin olursa olsun parasıyla beraber evladına İslamiyet satın alamıyor. 5 vakit namaz satın alamıyor. Şimdi biz ama evlatlarımızla beraber, ama sevdiklerimizi, ama yalnız böyle bir nimete, böyle bir sarayın içerisindeyiz. Şimdi bu sarayı hasbelkader keşfettik. Hasbelkader buradan içeriye girdik. İnsan acaba az önce verdiğim misalde olduğu gibi böyle bir saraya girdiği zaman bütün odaları tek tek giriyor. Saray olduğunu bilmek yetmiyor, keşfetmek istiyor. Bütün tafsilatını, bütün ayrıntısını biliyor. Bilmek istiyor. İslamiyet peki keşfedilmeyi bekleyen tarafları yok mu? İcmalen iman ettik. İcmalen tamam dedik. Huzur İslam'dadır dedik. Beşeriyete bu saadeti bahşedecek tek yol İslamiyettir dedik. Nefsi adam etmenin yolu budur dedik. Ama bunlar hepsi icmal. Hepsi kapalı. Zarfı açmayı beceremedik. İşte Tarikat-ı Aliye'ye devamla beraber yavaş yavaş bu iddia ettiğimiz, icmalen kabul ettiğimiz, tasdik ettiğimiz zarflar birer birer açılıyor. Kapılar birer birer açılıyor. Hayran olunması gerektiğini iddia ettiğimiz İslam'ın insanı hayran bırakan tarafları göze görünmeye başlıyor. Bakın size bir şey söyleyeyim. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın en büyük mucizesi nedir?
Kur'an-ı Azimüşşan. İçinizde hafız olanlar var. İçinizde Arapça okuyan, belki icazet alanlar var. Bana bir tane Kur'an-ı Kerim'in mucizesini bir gösterin bakalım. Şu ayet deyin, şu hitap şekliyle deyin, mucize olduğunu bir anlayalım. Kur'an mucizedir diyoruz ya. Kur'an'ın mucize olduğunu kabul etmemiz, iman etmemiz icmalen. İcmalen. Ama ne zaman Arapçada terakki eder, belagat ilminde nüfuzunuz olur, sonra tefsir ilmiyle başlarsınız. Arapça kelimelerin manasını bilir. Allah Celle Celaluhu bir kelimeyi Kur'an'da kullanırken dikkat et, ne kadar hassas kullandığını, her kelimeyi ne kadar yerinde kullandığını, hitap ettiği kitleye hitap ederken hiçbir insanın gözetemeyeceği ayrıntıları nasıl gözettiğini tefsir ilmiyle beraber, biraz ihtisasla beraber çözmeye başlarsanız bu icmal tafsile dönüşüyor. İnanın her Kur'an ayetinde bir kez daha şaşırıyorsunuz. Bir kez daha haykırıyorsunuz. Kur'an Allah kelamıdır. Bu Kur'an beşer kelamı değildir. Çünkü kelimeleri, cümleleri birbiriyle bu kadar münasip olarak, yerinde olarak kullanabilecek hiçbir beşer yoktur. Hiçbir şair yoktur. Bunu tefsir ilminde daha derin çalışmaya başladığınız zaman anlıyorsunuz. Şimdi hepimiz Kur'an'ın mucize olduğunu biliyor ve kabul ediyoruz. Ama nasıl? İcmalen. Ne zaman buna kafa yorar, bunun ihtisasını yaparsak iş tafsile dönüşüyor. İş onu keşfetmeye dönüşüyor. Kur'an'ın mucize oluşunun keşfedilmeye ihtiyacı olduğu gibi namazın miraç oluşunun da keşfedilmeye ihtiyacı var. Belki var içinizde. Ama ben kendi halimden söylüyorum. Ben namazın miraç olduğunu, as-salatu mi'racul müminin olduğunu, miraç yani insanı yükselten, insanı başka bir şeyle ulaşılmayacak irtifaa, yüksekliklere çıkaran bir merdiven.
Namaz bu. Ama biz namazın bizi ne kadar zengin ettiğini, bizi ne kadar semaların fevkine taşıdığını, bizi nasıl bir huzura kavuşturduğunu, bizi kimin karşısına götürdüğünü tafsiliyle idrak edemedik. Edemediğimiz müddetçe hep nefsimiz namaza tembel olarak kalkıyor. Tembel olarak. Oruçtan hoşlanmıyor. Halbuki oruç insanın kalkanı. Nasıl tehlikelerin insan nefsini, imanımızı tehdit ettiğini bilip, sonra da orucun o tehditleri nasıl bertaraf ettiğini, nasıl savurduğunu, nasıl meydan okuduğunu tafsil edebilseydik, keşfedebilseydik, oruç bizim için artık bir borç değil, bir kazanç olduğunu anlardık. İbadetler, İslamiyet, şeriat insana bahşedilmiş bir kazançtır. Borç değildir. İşte tarikat bizi borç olarak eda ettiğimiz vazifelerin aslında ne kadar büyük, takdir edilemeyecek kadar nihayetsiz bir kazanç olduğunu öğretmek içindir. Allah mensubu bulunduğumuz tarikat-ı aliyenin bu lütuflarına mazhar olmayı bizlere nasip eylesin. El Fatiha.